Ülker Hanım'la şöyle Kıran Yaylası'na doğru gezmeye çıkıyoruz. Şöyle tepeden, zirveden köyümüzü bir görüntüleyelim dedik. Şu keçilerin olduğu yer bizim tarlamızdı. Oraya öküzlerle ben çi sürerdim. Buralar hep böyle tarlaydı. Hiç boş yer yoktu. Şimdi her taraf dağ oldu artık. Ülker Hanım orada dinleniyor. Beraber şöyle geziye çıktık. Bayaköy'den 3 kilometre mesafedeyiz şu anda. Tam bizim ev gözüküyor. İyice büyüttüm. Köyümüz. Evet, Kıran Yaylası'na çıkıyoruz yavaş yavaş Ülker Hanım'la. Şu anda Çakmakpınar dediğimiz çeşmeye geldik. Çocukluğumuzun geçtiği dağlardayız şu anda.
Yazın bundan gürüdü ya bu.
Evet. Buz gibi soğuk su. Nasıl tadı? Güzel yani.
Elhamdülillah.
Evet, Ata Yadigarı çok eski. Benim çocukluğumdan beri bu çeşme vardı burada. Ama bir onarım geçirmiş. 1951 yılında yapılmış. Yaklaşık 50 172 yıl falan olmuş yani yapılalı. Evet, 72 yıl olmuş çeşme. Şöyle uzun bir ağır yapmışlar koyunlar şeysin diye. Ülker Hanım nereye gitti ya? Ülker Hanım neredesin? Allah Allah, ses var görüntü yok. Nereye girmiş bu hanım? Heh, orada çeşmenin <laughs> saklanmış oynuyor. <laughs> Ana! Ağacın içinde Ülker Hanım ağacın içine girmiş. Ulu bir söğüt ağacının içinde şu anda. Değil mi Ülker Hanım?
Evet.
Yağmur falan yağsa içinde duracaksın yani.
Durulabilir.
Evet. Demek girebiliyorum oraya.
Evet.
Bak gav var Ülker Hanım, gav.
Girdim de dur.
Çıkabilecek misin?
Çıkabileceğiz mi? Ay Allah'ım gari yardım et. İnan ki zor. Ne edeceğiz şimdi?
<laughs> Ağacı keseceğiz. <laughs>
Kesemeyiz. Ah! Zorla girdik, zorla çıktık. Hani?
Daha üstte bak gav var bak Ülker Hanım. Bak orada orada.
He. Söğüt kavı.
Evet bakalım ben girebileceğim. Tut bakalım Ülker Hanım.
Giremezsin sen, şişko olsun.
Ben mi?
Evet.
Bak bana şişko olsun dedi Ülker Hanım.
Şişko olsun.
Ülker Hanım ben bir defa manken gibiyim.
Şişko olsun.
Bak hiç değmeden girebilirim ben oraya bak.
Hayır. Hı.
Bak. Görüyor musun? Bak.
Heh, aha bak.
Hadi çık bakalım.
Hadi çıkarım bakalım.
Ha, çıkarsın, çok çıkarsın.
Çok güzel çıkarım. Bak çıkabiliyorum Ülker Hanım. Bak hiç değmiyorum bak.
Ha, tamam.
Hop.
O zaman ben şişkoymuşum.
Evet sevgili arkadaşlar, şu gördüğünüz armut ağacı Ülker'in teyzesinin armut ağacı. Buradaki gördüğünüz bu tarla 30 dönüm babamın tarlasıydı. Amcamla yani dedemizden kalma tarlaydı. İşte bu tarlayı sürerdik burada, öküzlerle sürerdik. Öğlen paydosu yapacağımızda da bu armudun dibinde, bunun gölgesi çok olurdu. Bunun dibinde yemek yerdim. Daha sonra da akşam olduğunda buradan öküzleri de o aşağı görmüş olduğunuz Çakmak Damı dediğimiz oradaki çeşmeden de suladıktan sonra geri dönerdik. Bu tarla ta karşıda gördüğünüz tepeye kadar devam ediyor. Toplamda 30 dönümdü. Ve hep öküzle sürerdik. Buraya gelirdik. Sürdüğümüz kadar sürerdik. Sürmediğimizi ertesi gün devam ederdik. Hava şartları müsait olduğunda bitene kadar da bu tarlayı böyle sürerdik. Şimdi bu tarla üleşilmiş. Bu tarafını şuradan bölük zaten, bu tarafını kızlara vermişler. Şu tarafında Yakup amcamla babama düşmüş. Bu tarafında üleşmişler, ortadan bölmüşler. Şu küme yerde azatları görüyorsunuz. Orada evcik vardı. Dedemle orada evcikte beklerdik. Bostan ekilirdi buraya. Çok güzel bostan olurdu ve ben çocuktum. Orada bana Kur'an ayetlerini dedem okudurdu. Eğer bilemezsem de başıma böyle değnekle vururdu yani.
Namaz surelerini.
Ha, namaz surelerini öğretirdi. Çocukluğum buralarda geçti benim yani işte. Ülker Hanım'ın yaylasına yakındı burası. Bizim çocukluğumuz da buralarda geçti yani.
Sen kovaları al gel de azatı kesmişler herhalde, ona bir bakalım mı? Ekmişler buraları. Bu sene de ekmişler mi diye bakmaya geldi Şahin. Ya izinsiz ekmesinler diyor. Geçen sene.
Geçen yıl bizden izin almadan birileri ekmiş burayı. Tabii izinsiz ekmek doğru bir şey değil. İnsanların yerini önce bir izin almaları gerekir. Söyledik, bu yıl ekmemişler. Azadın da dallarını kesmişler. Gördüğünüz gibi bakın böyle yerde dalları.
Hayvanlara yedirmişler.
Hayvanlara yedirmişler. Böyle başkasının yerine zarar veriyorlar. Buralarda. Bunlar doğru bir şey değil. Ağaçların dallarını indirmişler aşağıya bakın yani.
Arayıp sorup bakmayınca.
Tabii. Arayıp yani sahipleri ilgilenmeyince de Böyle kesiyorlar ağacın dallarını gördüğünüz gibi.
Ay nasıl kesmişler ya, şuna bak.
Bayağı da büyük büyük dalları kesmişler.
Burası Yakup amcanın yeri.
Evet. Ağaçları kes.
O tarafı Ahmet babanın, orayı da kesmişler.
Orayı da kesmişler. Bak orada da var.
Ha.
Tam bu ortada da bizim evcik vardı Kerem. Şu köme çınar şeyin olduğu yerde ağaçların dibinde de evciğimiz vardı. Buna bostan ekilirdi. Çok güzel mısır bostan ayçiçeği olurdu burada.
Kara toprak kara.
Tabii nohut ekerdik. Çok verimli bir tarla. Böyle olduğuna bakmayın. Gerçekten buranın verimi acayipti. Yani aşağılarda bostan olmazken, ayçiçeği olmazken buralarda hava yüksek olduğu için, rakım yüksek olduğu için susamıyor, yel alıyor. O yüzden de çok verim veriyor ama şu anda ne yazık ki artık sahipsiz gibi bakın. Kimse ilgilenmediği için de ağaçları kesiyorlar. Böyle.
Oraları da kesmişler ilerleri.
Oraları da kesmişler.
Bak hepsini yelemişler.
Her tarafı kesmişler buna da. Yukarıdaki ağacı da kesmişler.
Azat kesmişler mi? Baktın mı dibine?
Evet.
Aa, Azat'ın kalın yerini kesip kalın yerini götürmüşler, ince yeri kalmış.
Evet.
Belki de Ayşe nine kestirmiştir.
Olabilir. İşte burada da bak bu ağaçların dallarını da kesmişler. Bu şekilde. Burası verimli bir toprağı var buranın. Tam burada evciğimiz vardı. Buraya evcik yapardık. Arkası da bu ağaçtan gölgesinde olurdu. Dedem rahmetliyle burada beklerdik. Benim çocuğuydum. Ben ufak çocuk, canım sıkılırdı burada. Salmazdı aşağıya rahmetli dedem. Böyle kendi kendime burada oyun çıkarırdım. Oyun oynardım. Akşam olduğunda da köye gittiğim zaman çok sevinirdim. Bazen de göndermezdi. Günlerce burada kalırdık bostan sezonu bitene kadar.
Bazen de bizim şuraya yaylamıza gelirdi, biz yağlı ekmek verirdik.
Evet. Evet.
<laughs> Şahin'le çocukluğumuz aynı dağlarda geçti.
İşte insan anılarını böyle geldim buralara tekrar tazeleniyor yani.
İnsanın ağlayası geliyor değil mi?
Aynen aynen. Heh.
Ha.
Böyleydi Ülker Hanım işte.
Evet. Şimdi şurası mı Ahmet Babalan yeri?
Burası Ülker Hanım. Orası Garamat amcanın yan taraf sınır.
Ha.
Şuradan şöyle o dama kadar, buradan da yukarıya ta ormana kadar bize ait yani. Yukarıda orman da bize ait yani ta yukarıya kadar yani.
Orman da size ait. Ha, tamam. Tamam.
Evet böyleydi işte.
Anladım.
Şurada bir ağaç vardı.
Ha.
Rahmetli amcam buraya amele bulurdu. Yani buranın orak biçerken kosayla, turpanla buraya amele bulurdu. Onlar buraları biçerken rahmetli amcam da şurada büyük bir ağaç vardı. O ağacın dibinde onlara sabah kahvaltısı çay pişirirdi, tüp getirirdi, çay pişirirdi. Onlara burada yemek hazırlardı amcam yani.
Becerikliymiş.
Evet.
Çok becerikliymiş.
Hatta bardakların üzerinde iyi hatırlıyorum, çocuktum.
Heh.
Türkiye Türklerindir diye bir bayrak resmi vardı. O bardaklarla verirdi yani.
Şurayı çekeyim dedim de dallarını falan endir endir vermişler azatla.
Kesmişler, elektrikli motorla kesmişler onları Ülker Hanım.
Ha, elektrikli motorla kesmişler, evet.
Evet, hayvanlara yedirmek için.
Ha, bir daha söyle bardaklarınızı.
İşte bardaklarımızda Türkiye Türklerin de üzerine Türk bayrağı vardı. O bardaklarla burada çay verdi. İlgimi çekerdi o zaman, Türkiye Türklerindir ne demek diye yani. Çocuk haklı yani. <laughs> Bundan 35-40 yıl önceden bahsediyorum yani.
Ha, o bardaklardan eser kalmadı gali.
Evet. Sanırım şurada kesilen ağacın dibiydi herhalde. Bak şurasında da bir ağaç varmış.
Ha.
O kesilmiş. Onun dibindeymiş herhalde. Orada büyük bir ağaç vardı.
Ha.
Onu biliyorum.
O kesilmiş azattı.
Evet, işte bak Ülker Hanım, bu ağaç işte kesilmiş burada sınırda. Bu ağacın dibiymiş o, ben dedim ya, bize aitmiş bu. Fakat kesilmiş yani. Kökü orada duruyor.
Ha.
Büyük bir ağaçtı. Onun gölgesinde dururdu.
Ha.
Ülker Hanım sadece bize ait değil.
Ha, tamam.
Buna doğru ne kadar ağaç varsa hep kesmişler bak dallarını. Hiç kimseye sormamışlar yani. Çünkü neden? Buralar sahipsiz kaldığı için, çolukları çocukları gelmediği için bütün ağaçları bu şekilde indirmişler yani.
Ha.
Bakın buralar başkalarına ait hazinenin başkalarına ait ağaçları hep kesmişler bak. Sonra da bunları kuruduktan sonra bunun odunlarını götürecekler yani.
Gelen yok, giden yok.
Gelen yok, giden yok. Bak.
Arayan yok, soran yok.
Aynen. Ağaçları indirmişler bütün bak gördüğün gibi yani. Kesmişler. Şuna doğru devam etmiş bu böyle. Her tarafı kesmişler yani. Evet.
Şahin bir şey söyleyeceğim. Koca bir azat vardı sizin buralarda. Çok büyüktü. O azatmış o zaman.
O azat işte kesmişler.
Ha, bak.
Evet. Buna doğru bak hep kesmişler yani ağaçları böyle kimin tarlası diye fark etmeden sırayla kesmişler yani.
Vay be, ona bak indirmişler.
Evet.
Ha.
Kuş.
Allah Allah.
Evet, buna doğru kesmişler buna böyle.
Şimdi Ayşe nine kestirse, Fatma anne kestirse bunları götürttürürlerdi.
Yok Ülker, bunları hayvanlara yesin diye kesmişler böyle yani.
Ha.
Uçlarını dallarını yesinler diye yani. Bak buraları kesmişler, hep buna doğru kesmişler yani.
Buralarda kesmişler.
Senin benim değil, sırayla kesmişler buna doğru yani.
Vay be.
Evet.
Vay be.
Evet.
Keserken kimse görmedi değil, Allah gördü.
Tabii.
O yeter.
Aynen. Burası da Ülker Hanım'ın büyümüş olduğu yaylalar. Şu anda çeşmeye geldik. Çeşme akmıyor. Karşıda, hemen karşıda da bizim tarlamız vardı. Şu ağaçların olduğu yerde. Şöyle. Ülker Hanım'ın yaylası. Burası büyüdüğü yerler. Ülker Hanım buraları özledim deyince biz de buralara çıktık. Şöyle. Ülker Hanım, anıların nasıl var burada?
Ne diyeyim ki?
Evet.
Sade boğazıma bir şeyler düğümleniyor gibi oluyor.
Evet.
Yani bir şey diyemiyorum. Sesim titriyor. Sadece yani.
Harabe olmuş.
Harabe olmuş.
Şöyle.
Şurada yüksek bir temel vardı. Köşe taşlar ne vardı? Onları da almışlar gitmişler.
Burayı değil mi?
Ha, bu taşlarını falan almışlar.
Köşe taşlarını da almışlar diyor Ülker Hanım.
Ha, kesme taşlar vardı bak köşede. Bunları zaten aldılar götürdüler yani. Bir şeyler yaptılar.
Evet.
Sahip çıkmazsan alırlar.
Tabii Ülker Hanım'ın büyüdüğü yerler buralar arkadaşlar. Yaylaları harabe olmuş. Gördüğünüz gibi şöyle.
Bu taşlar elle kesilmişti.
Heh.
Bu böyle 2 metre yüksekliğinde bu kesme taşlardan kezi taşları vardı. Nereye gitti bunlar? Hani nerede? Aldılar işte.
Evet.
Aldılar götürdüler. Böyle kesme taşlar vardı, orada yığılıydı. Göçmüş idi duvar da, göçmemiş daha doğrusu göçürmüşler. Ben bir iki gün önce geldim. Orada onları aldılar götürdüler.
Köşe taşlarını almışlar.
Ha, tabii tabii götürdüler.
Evet.
Hatta burada Allah'ım ya Rabbim ne yapacaksınız onu? Uzun soba vardı burada.
Heh.
Onu da almışlar götürmüşler.
Değil mi? Geldiğimizde burada bu soba vardı.
Tabii canım vardı. Tabii.
Ülker Hanım bu üstü o zamandan var mıydı? Yok sonradan mı etmişler bu üst batargatı?
Nasıl yani? Şahincim bunu şeyler etti ya. Amcamlar sonra etmiş. Burada burduşkat ev vardı ya.
Ha. Kavanozlar var üstünde, çaydanlık falan var, çay var, bilmem ne var.
He.
Ha.
Bak bunun içine de böyle amcam eskiden Mustafa amcam buralarda şey diyordu.
Tuzumuz koymuşlar.
Nuruşen işte de kalıyordu. İşte çay kaynatacak. Bak bu güğümler yoğdu.
Ha.
Bak bu güğümler yoğdu, bir çaydanlık vardı.
Bura koymuşlar şöyle içine çay falan da var şurada kavanozlarda.
Hı hı. Evet.
Çaydanlıklar var şöyle. Poşetlerde işte yırtıcı hayvanlar bunlar dağıtmışlar buralarda öyle.
Ya şöyle benim en son geldiğimde kuzuna soba buradaydı, onu kim aldı götürdü?
Ne yapacaklar ki kuzuna?
Bilmiyorum ama bu ne biliyor musun sen?
Heh.
Bak yerden göğe kadar taş duvar. Taş duvar görüyor musun?
Evet tabii.
Bak yerden tavana kadar taş duvardı.
Ha.
Burada iki katlı ev vardı. İki.
Ha.
Dinle şimdi bak sen. İki katlı ev vardı burada.
Evet.
İki katlı evin haricinde şurada fırın, şurada ineklerin yeri, şurada da bak oğlakların yeri, kuzuların yeri vardı. O kadar büyük bir damıydı ki ne kadar çoktu.
Bayağı büyükmüş.
Çok büyüktü.
Ha.
Bunu Babamlar amcamlar yıktı. Bunu da böyle buraya hayvanlarını güdenler, çobanlar falan sinsin diye böyle şey ettilerdi. Bak bu falan damın orijinal düverleri.
He.
Bak yerde de var.
He.
Bak kesme taşlar görüyor musun?
Evet. He.
Bağlantılarda böyle bölüklerde iki duvarın arasında taştanıydı bu ev, bildiğin taştan.
Hmm.
O taş yığıntısını göçürünce burada yığılıyordu taşlar. Önü de böyle duruyordu. Buradan alıp götürmüşler taşları.
Hmm.
Kim aldıysa diyorum.
Evet.
Kim aldıysa bura ne biliyor musun?
Heh.
Şu taş.
Evet.
Damın çıkışı.
He, merdivendi.
Burası, hani biz dam diyoruz ya, evin girişiydi bak koca bir taş.
Hmm.
Burada.
Hmm.
Buradan inerdik. Şurada merdiven vardı. Şu azada keseler, yoğurt kesesini takardık.
Hmm.
Yoğurt keselerimiz 8-10 tane. Şurada da arı kovanları. Bak şu gabağacın ortası kesik.
He, kesik evet.
Ha, orada arı kovanları, önünde de arı evi vardı.
He. Arevini biliyorum ben yani.
Heh. Şurada bunlar şarıl şarıl akıyordu.
He.
Onun başını da kazmışlar, onun başını da bozmuşlar.
Evet.
Artık Allah havale ediyoruz. Allah her şeyi görendir, bilendir dedik ya ki hep geldiğimde duygulanıyorum da. Dedim bu sefer ağlamayacağım ama hiç ağlamıyorum. Bak gözümün yaşı akıyor kendiliğinden. Buralara çıktığımda boğazıma bir şey düğümleniyor. Burada bir büyük azat var. Bunun ortasında 2-3 tane arı kovanı vardı. Bu şeyin damın, dam diyoruz biz de evin diyeyim, dağ evi. Dağ evinden biraz hemen hemen 100-200 metre kadar.
O kadar. 200 metre yukarıda.
Ha, yukarıda düzlükte.
Hı hı.
Ha eskiden burada yayla varmış. Sonra buradan kaldırmışlar. Hani biz yörüyüz ya, yörük olduğumuz için geçen sene, önceki sene canlı yayın yaptık.
Hı.
Karşı dağa.
Hı hı.
Şuradan baya var hemen hemen 500 metre vardı değil mi?
O kadar. Hı hı.
Ötesine yaylayı yapmışlar. Taştan falan dedemler. Sonra ondan sonra da şuraya güzel iki katlı çok güzel bir ev, dağ evi vardı. Orayı babamlar kaldırdı. Onda bir şey yok da. Dedim ki madem ağacı çatısı alınmış, taşları alınmamış. Hani o taşlar nasıl kesildi? Hüseyin amca vardı, Kör Hüseyin diyorlardı. O şeyden Ganera kaşı diyorduk ya, Akkaya mı diyorduk ola biz?
Hı.
Ganera kaşı mı diyorduk?
Evet.
Pıynalan ola neydi ola?
Pinar. Ha. Maldan başımız yani. Neyse bilmiyorum ama.
Bir Gaya diye bir adı vardı, bitiremem. Akkaya köyün öte yanı.
Hı.
Halil İbrahim mescit yapıyor.
Gaya başlıyorlardı herhalde.
Gaya başı da değil de aklıma gelmiyor. Oradan işte o Kör Hüseyin'di lakabı. Hüseyin amca taşları kesiyordu. Haşim amcam da öküzlerle taşırdı. Biz de Hüseyin amcaya yoğurt, çeşmeden su götürdük. Öyle öyle Oraya ev gerçekleşti. Çok güzeldi. Taştan. Her tarafı taştan, bölgüleri taştan. O zaman tuğla kullanılmıyormuş herhalde. Kullanılsa tuğla olurdu da. Çok güzeldi. Amcamlar da artık köye göçünce, yaşlanınca, her neyse dedem hayattan geçince ağaçlarını, kiremitlerini alarak köye götürmüşler. Birazını bırakmışlar oraya yine çobanlar hani yağmurda yaşta şey olsun diye, saklansınlar, siper olsun diye. İyi de olmuş, güzel olmuş da keşke yıkılmasaydı dedim. Ben hep çok böyle içerledim oranın o göçürüldüğüne. Oldum bir çok içerledim. Ama tabii büyüklerimizin de varmıştır bir bildiği. Şurada ot var bak. Şurada önüne geliyor Aytun'un.
<clears throat> Tamam.
Büyüklerimizin de tabii vardır onların bir bildiği. Neden göçürdünüz diye ben sormuştum amcama. Ocak atıverirler. Hani ateş atarlar çoban, çoluk çocuk.
Hı.
İsteyen vardır insanın hayatta, istemeyen vardır. Herkesin isteyen de vardır. İstemeyeni, seveni de vardır, sevmeyen de yani. Biri ocak atıverirse yazık olur diye oranın ağaçları güzelmiş söküp köye ev yapmışlar o zaman amcamlar. Neyse. Tabii taşlar bir yere gitmedi derken yıllar yılı güzelim böyle yapısı duruyordu. Çok güzeldi. Hep dedim şunu dedim. Gelin şu çeşmenin başına oraya o taşlarla hani hazır ya taşlar.
Hı hı.
Taşla şöyle küçücük mescit yaptıralım.
Evet.
Yani bu iz dedemin hatıraları kaybolmasın. O kadar çok istedim. Hatta maddi yönünü karşılayalım dedim. Şahin de beni okeyledi. Ben böyle hani geçmişe çok değer veren bir insanım. Anılara çok değer veren bir insanım. Gerçekten Şahin beni biliyor. Duygusal bir insanım. Çocukluğum burada geçti. Burada büyüdüm. Genç kızlığımız burada geçti. Ondan sonra evlenip gittik. O taşları alınmadan bir hafta önce geldim. Sonra taşlar duruyordu. Çekim de yaptım. Allah'ım yarabbim, yeni almışlar gitmişler, traktör izi var. Bir baktım taşlar alınmış. Ay olamaz böyle bir ağlama. Oturdu bilmem öyle bir ağladım ki. O taşlarla maddiyetini karşılayacağız yani. Sponsor olacağız mı deniliyor? Ne deniliyor ona?
Hı hı. Sponsor. Hı hı.
Heh. Yaptırsaydık gitmeyecekti. Çok eşimle mücadele ettik. Eşim bak hiç zorunluluğu yok. Ben üzülüyorum. Yani değerlerime, dedemden kalan bize yağ gidere.
Değer veriyorum diye eşim beni böyle çok bir şey yaptı. Hani destekledi. Allah gördü, Allah onları biliyor. Ben anılarıma işte ebemi dedemi özlediğimden ağlıyor olabilirim. Yıllar buraya geldim mi hep hani ben ağlardım. Üzülürdüm yani. O günleri özlerdim.
Biz yolumuza devam edelim.
Aynen.
Hadi bakalım.